Evet, Zvezdara Belgrad'dan herkese selamlar. Biliyorsunuz buraya Glovo'da kuryelik yapmaya geldim. Yaklaşık 9. gün ve ilk 6 gün çalıştığımda gerçekten şunu söylemeliyim. Hayatımın en mutlu kuryelik dönemini yaşadım. Çünkü neden? Trafik yok. Evet. İşler güzel mi? Güzel. Bunlardan yana bir sıkıntı yok. Bunları bir yana alalım. Ama şu yanda bir negatifinden bakarsak inanılmaz derecede bir kurye bolluğu var. Slotları çok zor, son dakikaya kadar elinizle savaş yaparak bulabiliyorsunuz. Bu bir. 1 Ağustos'tan sonra düzeleceği söylendi ama hala düzelmedi. İki, çalıştığım acenta için konuşuyorum. Belki diğer acentalarda bu durum farklıdır. İlk 6 günden sonra motorum aküsü bitti. Yolda kaldım. Sadece bir akü takviyesi gerekiyor. O günde bir Turkish Delivery dediğimiz bir WhatsApp grubu var. Orada acentamızın patronu da ekli. Endişelenme, don't worry dedi. Seni orada bırakmayacağız dedi vesaire. Her neyse bir motorcu arkadaş geldi sonra. Beni aldı. Motor tamircisine bunu çektik. Bu gece halledeceğim dedi motor tamircisi de bunu. Gece halletmedi. Sabah halletmedi. Öğlen halletmedi. Akşama doğru aldım. Bu bir. Ve aynı zamanda bu sorun daha önce de yaşanmış. Acenta sahibi kendisi söylüyor bunu. Yani WhatsApp'ta yazışmaları var birebir. İsteyenlere bunları sorabilirim. Yani zaten burada 600-700 euroya motor satın alınırken benden alınan kira 300 euro. Bu motorları sağlam bir şekilde bize vermeleri gerekmez mi? Çünkü zaten dediğim gibi 600-700 euroya motor alınıyor ve 300 euro bir kira alıyorsunuz. Yani bir akü ne kadardır ki yani Belgrad'da, Sırbistan'da? Öyle değil mi? Her neyse bu problemi atlattık bu şekilde. Ve bu problemi atlatmadan önce de hani ben yine Turkish Delivery dediğimiz o acenta sahibinin de ekli olduğu motor arızalarını oraya ilettiğimiz WhatsApp grubundan acenta sahibi beyefendiye yazdım. Dedim ki yani bu motor tamircisi gece halledeceğim dedi. Gece halletmedi, sabah oldu. Sabah halletmedi, öğlen oldu. Öğlen de halletmedi, ikindi oldu. Ben onu akşam aldım motoru. Akşam aldım. Yani don't worry, I am work tonight dedi. Ama <laughs> ertesi akşam aldım. Şimdi bu en küçük bir sorun bu arada. Yani akü. Akü ile ilgili bir sorun. Yani bir yerde bir çarpışma, bir kaza, bir şey yok. Yani sadece bir akü takviyesi.
Ki dediğim gibi bu sorun daha önceden de yaşanmış acenta sahibinin dediği üzere. Ondan sonra bana motoru verdi. Ve verirken de şöyle dedi. Kontağı lütfen dedi kapatmadan ayaklıkla motoru durdurma dedi. Ha dedim, öz eleştiri yaptım, doğru dedim, ben onu yapıyordum dedim. Bundan sonra yapmayacağım. İkinci gün slotlarımı seçtim, yola çıktım. Hatta arada boşluk var da aynen öyle. Slotlarımı seçtim, yola çıktım. Ve ardından tekrardan akü. Daha yaklaşık 12. pakette akü bitti yine. Tekrardan WhatsApp grubuna yazdım. Dedim işte Turkish Delivery yazılan grubun adı olan yere işte yine akü bitti falan filan. Ondan sonra patron da yazdı, acenta sahibi. Dedi ki ya o akü demek ki bitmişti de daha önce de zaten yolda bırakmıştı. Onu söylemişti zaten. Yani tamamıyla aküyü değiştirmemişler. Şey yapmışlar, takviye yapmışlar, vermişler. Ama akünün fotoğrafını çektiğimde ve ChatGPT'ye, yapay zeka bunu sorduğumda bile <laughs> o akünün buna uygun olmadığını söylüyor. Yani. Ve tekrardan o gün de pazara denk geldi. Pazar günü 12 paketle kapattık. Ardından pazartesi oldu. Çalışamadım. Yine pazartesi günü de bu arada motor tamircisi şey demiş. Ben hemen aküyü, yeni akü almaya gidiyorum. Aküyü yapıp sana bugün haber vereceğim demiş. Bu arada benimle iletişime geçmiyor. Supervisor aracılığıyla iletişime geçiyoruz. Ve bugün günlerden bakalım ne? Bugün günlerden salı. Yani pazar günü öğlen olan bu mevzuda sadece bir akü değişimi yapılacak. Hadi pazar kapalı diyelim. Pazartesi yaparsın değil mi? Hadi sabah da uyanmazsın, öğlen yaparsın. Yok, olmadı yani. Bu ne lahana, bu ne periz turşusu. Yani buraya geldiğinizde dua edeceksiniz. Motorunuzda hiçbir arıza olmayacak. Ve bana verilen mesela ikame motor da var. Yok değil. Ama ön freni tutmuyor. Yani bir ani bir şeyin yerinize çıkmasında kaza kaçınılmaz ki burada kaza yapan arkadaşım da var yani. Ayağını falan mosmor. Aniden yaya çıkıyor, trene odaklanıyor. Tek fren olduğu için sıkmak zorunda kalıyor ve motor ayağının altında kalıyor. Şimdi biz de canımızı sokakta bulmadık. Tek frenle trafiği hiç olmayan bir yerde insan ister istemez istemsizce hızlı gidecek ki 6, 7, 8, 9 kilometreye kadar kilometresi bol bir alanımız var yani motor hesabıyla çalıştığınızda. O yüzden yani o yol yani öyle 50 ile 40 ile bitmez yani bizim şeyimiz, motor hesabı. O yüzden şu anlık durumlar bunlar. Gelişmeleri haber vereceğim daha sonrasında. Zvezda Belgrad'dan herkese selamlar.